Saniye içinde e, bu, bu operasyon ellerinde patladı, onu göstereceğim şimdi. E, B B C'nin e, dünyaya servis ettiği fotoğraflar arasında e, <laughs> kapının önündeki polisler ve tam o sırada e, yüzü e, bir el tarafından dışarıya itilmekte olan bir sarışın kadın fotoğrafı var.
Abi bu adam kasti, kasti yapıyor bunu.
Mevzuyu gördün değil mi?
Mevzuyu çok iyi biliyorum ve gördüm ama sen de kasti yapıyorsun bunları.
Ben var ya ben.
Ben ağız çok çenemi çok tutuyorum diye tutturmamam için üzerine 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 gidiyorsun sonra.
Bir sonraki kepsi görelim. Mevzunun aslı esası neymiş? Düzeltme, fotoğraftaki kişinin C H P Altındağ İlçe Başkanı Servet Akman olduğu belirtildi. Şey var mı e, Gamze bizde?
Bir dakika ama o, o, olayı tam anladı mı şimdi izleyiciler?
Şimdi anlatacağım. Bizde şu e,
Yani şu anda o hareketi yapan adamın önce polis müdahalesi diye gösterdikleri fotoğrafta bir algı.
bunun şeyi var. Ayla Akıncı diye bir hanımefendinin Twitter e, mesajı var mı? Bir önce bir Ayla Akıncı'yı bir görelim mi? Mev- mevzuya daha bak. Ayla Akıncı diye bir abla Twitter'dan şöyle bir mesaj atıyor. Tebrikler. Ağzımı yüzümü güzel kapattın ancak şunu bil ki fikrim hiç acımadı. Korkma la biziz, halk biziz. Şimdi sanıyorsun ki bu Twitter mesajına bakınca Ayla Akıncı diye bir kadın var.
Tabii. C H P'li.
Gerçek.
C H P'li.
C H P'li bir özel harekat polisi onun protestosunu engellemek için böyle ağzını yüzünü itiyor. Sanıyorsun.
Ha. Devlet bu şekilde zorla susturuyor milleti.
Sonra ya birkaç dakika sonra ortaya çıktı bak, birkaç dakika dakika. Ayla Akıncı diye kimse yok. Ayla Akıncı diye biri yok yok. Ayla Akıncı diye biri yok.
Ama, ama o adam var.
O adam var. Devam edelim. Başka ne var bu konuyla ilgili elimizde?
O adam var. O da C H P ilçe başkanı mı?
Evet. Arkadaşlar yoldaşımıza gözaltı yapılıyordu. Polisin elinden aldım. Ben Altındağ ilçe başkanıyım, araya girdim. <laughs>
Ha, bu onun için mi itmiş böyle suratından? Gözaltı, yani o kadını gözaltına... Ben bir dakika, ben olayı kaçırdım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu anda ben, olay karıştı, bir dakika, bir dakika.
Şu anda hanımefendi.
Ben bu, bak, ben bu tweet'i bilmiyorum. Bir saniye, bir dakika.
Tabii tabii tabii.
Ersin, bir dakika ben konuşacağım.
Sen konuş.
Şimdi bu adam bunu, bu, bu gerçekten o doğru hesap mı? Yani o suratlı iten mi? Adam mı o?
Evet Servet Bey.
Ha, tamam.
O Servet Bey.
O Servet Bey doğru mu? İlçe baş.
C H P'li. C H P'li evet, yönetici. İlçe yöneticisi.
C H P, C H P, C H P ilçe başkanı.
Altındağ ilçe başkanı. Evet, evet.
Altı ilçe başkanı. Tamam. Şimdi e,
Aha, e, Sarışın hanımefendi de yine C H P'li bir başka hanımefendi.
tamam.
Protesto ederlerken polisle karşı karşıya geliyor. Çünkü C H P'li hanımefendinin beyanatı var. Bugün gazetelerde var.
Evet.
Ee, ağzından ağır söz çıkar ve hukuk karşısında zor durumda kalır diye C H P Altındağ İlçe Başkanı ağzını kapatıyor o arada. Aman abla diyor.
Ha, olay bu mu?
Aman abla gözünü seveyim daha fazla konuşma diyor.
Nasıl ağzı, <laughs> ağzı değil, gözünü gözünü de kapatmış. Komple nasıl bir el varsa adamda. Benim parmaklar da uzun ama yani ağızdan başlıyor göze kadar göz, gözünü çıkartır gibi sanki.
Sen konuş, ben şu Hürriyet Gazetesi'nde görmüştüm bu haberi, dur.
Hani insan bak bak şöyle bize kutucukta verirsen ben göstereceğim. Bak ağız, bak bir şey söyleyeceğim.
Süper.
Bir defa bir defa Sayın C H P'li belediye e, pardon belediye değil ilçe başkanı.
İlçe başkanı.
Eğer beni gösterirsen kameraya şöyle bir yandan köşeden kutucuktan onu bir öğren, öğretmek lazım ki bir daha böyle bir yanlış anlaşılmaya sebep vermemek lazım. Bak ağız, bak bir dakika ama şunu söyleyeyim.
Dur gel gel ben şuradan şu Hürriyet'teki haberi göstereceğim ama.
Hayır bir dakika, bir dakika ben, ben bir şey şekilde şöyle şöyle anlatılmaz.
İşin gerçeğini gösterecektim. Göstermeyeyim.
Bak şöyle ağız kapatılmaz. Bak şu hareket yanlış.
Bir, bir göstersen abi nasıl kapatılıyor?
Bak, bak ağzı şöyle kapatılır bak abi.
Şimdi abi bak ben konuşuyorum.
Bak şöyle.
Senin var ya Bir Gün Gazetesi falan.
Şöyle, şöyle, şöyle yaparsın. Şu yanlış hareket. Şu yanlış.
Evet.
Yani böyle yaparsan hani böyle yanlış hareket.
Ben ben bir kötü söz söyleyeyim, sen beni engelle mesela.
Mesela konuş bakayım.
Senin var... Au!
Aman aman abi aman abi aman. Bak şu hareket yanlış. Ama şu, ama şu hareket bak hareket şu şuraya durduğu zaman ha bak bak hemen hareket şöyle yapıyorum.
Doğru. Senin var ya ben var ya oraya bak.
Pat, bu yanlış hareket. Bu bu başka, bu gözünü çıkartırsın, burnuna girer eli bir şey olur. Yanlış hareket abi.
Anladım.
Hani bunu da niçin yaptık? Ben şu anda vallahi yeni gördüm onu.
Altındağ İlçe Başkanı'na şey öğretiyorsun yani.
Ha, ağzını kap böyle ağız kapatılmaz abi. Yani bunu heh.
Öğ öğretiyorsun. Ona göre kapat diyorsun yani.
Tamam şimdi sen göster.